Senin gözlerine yandım, ben seni bir insan sandım. Senin gözlerine yandım, ben seni bir insan sandım. Bu sefer yine aldandım. Bir de sen vurma neolur. Bir de sen vurma neolur. Bu sefer de sana aldandım. Bir de sen vurma neolur. Bir de sen vurma neolur. Zaten kader vurmuş bana, zaten felek vurmuş bana, zaten Allah vurmuş bana. Bir de sen vurma neolur. Bir de sen vurma neolur. Zaten kader vurmuş bana, zaten felek vurmuş bana, zaten Allah vurmuş bana. Bir de sen vurma neolur. Bir de sen vurma neolur. Ben doğarken yıkık doğdum, duvar diplerinde büyüdüm. Ben doğarken yıkık doğdum, duvar diplerinde büyüdüm. Yalın ayak aç yürüdüm. Bir de sen vurma neolur. Bir de sen vurma neolur. Zaten kader vurmuş bana, zaten felek vurmuş bana. Yaradanım acımamış bana. Bari sen acı neolur. Bari sen vurma neolur.